İllallah. Afiyet olsun, Allah kabul eylesin. Edenlerin geçmişlerine rahmet eyle.
İyi ki varsınız. İyi ki yanımızdasınız. Sizlerin sayesinde bu ülke aydınlığa çıkacak. Sizlerin sayesinde bu şehir aydınlığa çıkacak. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün onurunu, mücadelesini ve dayanışmasını hep birlikte paylaşmak için de buluştuk bu sofralarda. Bir belediye başkanı olarak öncelikle şunu söylemek isterim. Kadınların yaşamın her alanında varlık gösterdiği, eşit haklar ve fırsatlara sahip olduğu bir kent için, bir ülke için, bir dünya için uğraşıyoruz. Seçimden bu yana, geldiğimizden bu yana sadece belediyede yönetici kadrosu, müdür ve başkan yardımcıları kadrosunun yüzde yetmişi kadın. Kadınların adaletine, kadınların gücüne, kadınların değiştirme gücüne ve çalışkanlığıyla ancak aydınlık yarınlara varacağız. Biz yerel yönetimlerde kadınların bu anlamda hem sosyal hayatta, hem iş gücünde, hem kent yaşamında ve karar alma mekanizmalarında olmaları için var gücümüzle çalışacağız. Hepinizin tekrar Dünya Kadınlar Günü'nü kutlar. sekiz Mart sadece bir Kadınlar Günü değil, sekiz Mart hepimiz için bir eşitlik mücadelesinin simge günüdür.
Üçü hem edebiyat için kıymetli hem de benim için ayrıca kıymetliler. Ayrı ayrı dostluklarımız, tanışıklıklarımız var.
Bir kadın olarak da kız çocuğu olarak yetiştirilirken de e, yani böyle nasıl anlatmalıyım bunu? Evet, özgüven vermek lazım. Özgüven vermek lazım. Herkes olsa o özgüvene ben sahip oldum. Hani onu ben mesela şunu hep hissederim. Kendi yazdıklarımda ben her halükarda kadınları daha iyi anlatıyorum da onların duygularını falan.
Diyorum ya, kadının kurtuluşu tek başına olmaz. Erkekler Ve kadınlar el ele verdikleri zaman olacaktır. Ve böyle bir gerçeği kavramış durumda erkekler de. Ezilmiş, kendini toplayamayan, erkek gibi davranma zorunluluğu yüzünden.
Toplumdan topluma kadının durumu değişir. Sınıftan sınıfa kadının durumu değişir. Ama ta dünyadaki tek hakimin kaba güç olduğu dönemden beri iki şey ona, ona söyleniyor. Nedir o iki şey? Bir tanesi sen erkekten daha az akıllısın, sen erkekten daha az güçlüsün, daha az dayanıklısın, onun yaptığı şeyi sen yapamazsın, haddini bil. Bu bir. İkincisi ne? İki cinse farklı cinsel ahlak. Bitti. Olayın özü hiç değişmiyor.
Tabii ki o mağduriyet en çok kadın hikayeleri üzerinden. Bence bütün yazarların, kadın erkek, e, bununla ilgilenen yazarların bakması gereken yer, odaklanması gereken yer kadın sorunları.
Gözler önüne serecek. Şimdi konuşmasını yapmak üzere küratörümüz
Kadın olarak kadınlarımızı kutluyoruz. Ee, ben bu sergiyi açarken, e, sergimizi hazırlarken Atatürk atamızın bir sözünü e, ilham aldım. Varoluş nedenlerimizi hazırlayan kadınlarımız olmuştur ve kadınlarımız olacaktır. O kadar güzel bir söz ki e, bu bize ilham kaynağı oldu. Kesiyorum. Güzel seyirler. Kesiyorum. Evet. Buyurun. Zübeyde Hanım, Kara Fatma, kahraman kadınlar. Bunların hepsi Safiye Hanım, Kara Fatma tabii. Ayşe Talip Hanım demin bahsettim ya, göğsüne çocuğunu yaslayıp.
Yemek buldum mu yer, dayak buldum mu kaçarım. Çevrenizde göreceğiniz sipsivri adamlardan biriyim işte.
Erkeğe göz süzermiş, cihan yandı kanlı nigar.
Erkeğe göz süzermiş, cihan yandı kanlı nigar.
bin dokuz yüz otuz üçte Sovyet Ermenistan'ına yerleşmişsiniz. Niçin?
Yerevan Devlet Üniversitesi'nden resmi bir davet.
Hangi hususta?
Avrupa Edebiyatı kürsüsünde.
Bir yandan da ateş altında kalacağım diye korktum. Hep kuytularda gezdim. Canımdan olacaktım ha, doyuracak ki bulamadınız.
Ağzına
Adı ne olacak?
Zabel.